Low kanka Reyna. Reyna yetmiş sekiz. yetmiş sekiz. Helal be sana. Başka görmedim orada.
Backside
Ama var mı?
Bir düşman kaldı.
Helal olsun sana.
Pop flash atıyor adam ya.
Hacı abi vuruyor ya. Double door olabilir ha. Double door olabilir. Arka.
Back back arka.
Easy.
Hacı abi oynuyor ya.
Tabancayı öner.
Sandı bizi ya. Beş atıp vuramayacağım mıydım şimdi onu?
Yani şimdi nazar edeceğim beni. Bak on el adam vuramayacağım.
Yok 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 vurursun sen. Sen çok iyi oynuyorsun.
Oyun sonu Frisby üç.
Oyun <laughs> yaşandı bu ha. Bura var.
Flash sola.
Ne yapıyorsun?
At perde.
Stack yapmışlar. A boş galiba. A boş, A boş, hepsi stack, B stack.
Var backside var.
Var mı? Emin misin? Aha var var. Sağda.
Oha. Silah var adamın.
Hızır dedi Yunus dedi. Hızır dedi Yunus dedi.
Hadi bana.
Arkada var. Arka, her yerden girdi ya.
yüz yirmi kayo.
Oha.
Acı ne yaptın acı?
otuz candı o. Olsun ama.
Arkam gelecek diye heyecanlandım ya.
Bunlar açılı veriyorlar bak. Açılıyor hemen.
Gel. Gel be.
Spike var. Oynasana. Buna gayret kapandı.
Spike B'de düştü.
Kör oldum hacı. Karşım City.
Adam lurkledi mi zaten? Direkt değişiyor.
Bak arkayı
Oğlum bu ne? A W P mi çekiyor herkes? Bekle.
At
A'da tek var. Orada iki var muhtemelen.
At şeyi perdeyi ulti açayım. At.
Gel. Gir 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 gir.
Spike A'da düştü.
Yeter daha.
Koşarken headshot atıyor bana ya.
Heal versene bana. Bekle ok. Solda mı?
Gel. Gel gel gel. Bir kişi solda var. Oynayın onun üstüne, A W P'yim ben.
Spike B'de düştü. Spike bende.
Site'daymış adam. Site'da.
Kaldır birini, kaldır birini.
Beni kaldır, arkandayım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Üç can.
Nice.
Ümide dikkat et. Gördün.
Şaka gibi aga ya.
O perdeyi kapat, silah perdeyi kapat, vurayım. Operatörü vurayım. Silah.
Can çekemedim ya.
Double door var.
Av başladı.
Arka bir.
Kaldır bizim adamı. Şey bizim adamı kaldır.
Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni.
Nerede oğlum?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal be.
Helal be sana.
Göremeyeceksiniz. Göremeyeceksiniz. Yerleştirildi.
Ya.
Helal.
Yuvarlağın arkası var bir tane.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yuvarlağın arkası.
Site'da.
Yuvarlağın arkasında hacı.
Eee.
Gör. Helal be.
Pikledi oğlum.
Helal helal, çok iyi.
Mal oldu. Helal olsun.
Sakin.
Adam niye pikledi?
Mal oldu adam. Nereden mermi geliyor diyor.
Hacı sana gelince adam yere sıkıyor.
<laughs>
Bir de
Son otuz saniye.
Bitler. Oğlum silah nereden buldu bu?
Ejden. Sage gitti oldu.
iki B var.
İki tane mi?
Spectre var orada. Öldü ha.
Baba.
Spectre vardı orada.
E ikisi de B. Biri site'da, biri girişte. Site var bir tane Jet.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Kaç site? Hacı.
Öyle kolay kolay ölmem.
Helikopter ya.
Kardeşim helikopter.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Şansa bak. Tam da dört vurdum. Geçti bir.
Orada.
Solda ya.
Titriyecekler. Ayakta kalan son oyuncu.
yüz on dört.
Kör ahmaklar.
Bak.
Spike B'de düştü. Kör ahmaklar. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Mermin çok az.
Nasıl vuracağım onu?
Helal olsun.
Bomba nerede oğlum?
A P var bak solunda tam.
Ya, tamam çözsün de bir bakalım.
Harbi.
Tunacı gene taşıyorsun ben.
Bela.
Ben taşıyor.
Akşam da ben C S'de seni taşırım.
Reyna dip. Aynen. Bizim takım hazır yazmış bana az önce gördüm de. Ben B'ye gidiyorum. Midi veya A'yı alın.
A var.
B yok Allah aşkına ya. dört eldir A gidiyorum. Gel. Aha geldi.
Al al vandal al, ben ulti açar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sıçtık.
Geliyor clutch master.
Ama Viper'a ne tokat attım orada.
E, satmadığın el kaybediliyor. Bu ne böyle?
Hadi önceki önceki elde de dört vurmuştum hadi.
Öyle öyle.
Çağıranın yardımına her daim koşar.
Ulan geldi.
Hadi e, rushlamayın da pusun. Oyun gidiyor. dokuz dokuz. Ne yap oğlum? Daha ace mace atamam ha.
Mid var.
Öldü.
Vurdum gene bunu.
A girdi double.
Bu abi.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyor o salak?
Spike A'da düştü.
Nerede?
O da B'deydi B'de.
Spike ben de aga.
B'de adam. Sana geliyor.
Nerede? Nerede?
Mid'den sana geliyor. Mid'den sana.
Bana mı?
Double gelecek. Helal.
Ama ben doymadım.
A W P düzeltmişler hacı ya.
Adamın koordinatını nokta nokta gösteriyorum, hala konuşuyorsun.
Birlik olma zamanı.
Sana geliyor diyorsun hacı, iki kişi var, isim söyle daha.
<laughs> Ya hadi.
Gene silah atarım ha ya. Hacı kullan ama silahları, tamam mı? sekiz silah ya.
Daraldım ya. Sabahtan beri oyun oynuyorum.
sekiz on altı sekiz on altı değil Skylar. <laughs>
Bir de bakacaksınız, duvar açmıyorum.
Buraya bakayım. Hangi mi de? Bir tık bakayım.
Reyna kill'in çok iyi kanka.
Aynen hadi.
A var, A var.
At duvar ya. Gelmediler.
Var ha.
Bak ya. Beni kaldırsana.
Girmedi.
Gelmiş adam altında. Ne alaka? Beyler.
Adem.
Spike A'da düştü.
Adem. İki oldu. Sam Sam.
Ayakta kalan son.
Ama kanka bir kere de sen benim hayatımı kurtardın ha.
Hacı ben kafayı yedim orada.
Gelsene.
Kullanamıyorum ya. Ben de kullanamıyorum.
Kullanamıyorum.
Gel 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 seri gel. Ha buradalar dönüyorlar.
Var.
Şuradan dönüyorlar. Mid dikkat.
Da var bir tane.
Onu kaldırabilir.
Gelmeyecekler buraya, gelmeyecekler. Benim burada olduğumu biliyor.
Kaldırıyor onu. Revive'liyor. Nerede revive'ladı?
Helal.
Şuradaydı adam, hemen şurada şurada. Rushlamayın aga. Hadi rushlamayın ya.
Şurada.
Öyle almamız lazım aynen.
Sen benim üstüme bak amca.
Üste bakarım da. Nereye gitti o mermi? Üstün geldi.
Mid de var, kör oldu.
Adem sana çok yakın, vurdum ona bayağı.
A P. Vuramadım ben.
Ayakta kalan son.
Ama hadi City geçmiş adam.
Var. Sol aşağı yakın. Çözüm.
Elinize sağlık Allah. Çok iyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Side bir main.
Bir düşman kaldı.
Side'da.
Kazandı.
Söylüyorum.